Cesur. Oğluşum. Gül oğluşum, bak bakayım. Arkadaşlarından oynadın mı bol bol sen? Kız. Sen yemek peşindesin, ben seni biliyorum. Ha, her gece yemeğe mi geliyorsun sen? Cesurum. Cesur, kız arkadaşını mı getiriyorsun eve? Ha. Berduş. Sen de yoruldun mu? Sen de yoruldun mu? Cesur. Yemek yok, üzgünüm. Yemek veriyorum, kavga ediyorsunuz. Üçünüz bir yerde yemek yiyemezsiniz. Cesur, çok mu koştun sen, susadın? Ha? Oh ah ah ah. Nasıl da mutlu olmuşum. Bir de fareye bakalım. Fare, görüyorum ki korkudan sesin çıkmıyor. Oo, köpekleri gördün sesin çıkmıyor değil mi? Evine girmişsin. Olsun, onlar gitsinler, şimdi sana yemek vereceğim. Hiç sesin çıkmaz. Gülüm benim, korkma, ben buradayım kız. Kızım benim. Fıstık kızım. Ben buradayım, korkma. Bak nasıl da masum masum oturuyor. Ama artistlik yapıyorsun gündüzleri. Korkuyorsun değil mi? Korkma bebişim. Otur yerinde. Otur yerinde, bunlar gitsin, sonra sana yemek vereceğim. Tamam mı kuşum? Cesur, sen ne buldun? Sen ne buldun oğluşum? Ha? Sizin gitmeye niyetiniz yok mu? Evinize gitmeyecek misiniz? Ha? Sabaha kadar burada mısınız siz? Berduş, <laughs> sen çok mu yorgunsun? Hayat seni yordu mu oğlum? Cesur. Aşkım benim. Cesurum. Hiç o kızdan ayrılma ha. Aslanım benim, kaplanım benim. Panter oğlum. Panter oğlum, panter oğlum. Aferin oğluşuma. Cesur. Sizde hareket yok. Ben sizi bekliyorum, siz de beni bekliyorsunuz. En iyisi ben kamerayı kapatayım. Değil mi Cesur'um? Aferin oğluma. Anasının kuzusu. Kapatayım kamerayı. Siz keyfinize bakın.